Mide kanseri dünyada yaygın bir kanser türüdür. Ne yazık ki ülkemizde de yaygın kanser türlerinden bir tanesidir. Erkeklerde görülen en sık beşinci kanser, kadınlarda da en sık görülen yedinci kanser türüdür. Mide kanseri, mide çeperi, mukozası yani veya mide duvarında görülen kanser hücrelerinin oluşturduğu bir hastalıktır. Mide kanseri hastalarında görülen en sık semptom yemek sonrasında özellikle ağrı, bulantı, kusma, şişkinlik şikayetleri olabilir. Bunun haricinde siyah dışkılama gibi bazı semptomlar da yine mide kanserinde görülebilmektedir. Mide kanseri için risk faktörlerine baktığımız zaman özellikle erkek hastalar, tütsülenmiş salamura gıdalarını tüketen hastalar, alkol tüketimi fazla yüksek olan hastalar, sigara tüketimi olan hastalar, yine sebze, meyve tüketimi az olan hastalarda mide kanseri görülme ihtimali daha fazladır. Mide kanserinden şüphelenildiği zaman ya da bu alarm semptomlar olduğu zaman mutlaka endoskopi yapılması gerekir. Endoskopi yapılarak hem midenin içerisindeki tümör görülür hem de bu tümörden biyopsi alınarak tanı netleştirilmiş olur. Mide kanserinin tedavisi için evreleme oldukça önemlidir. Evreleme için de mide kanseri tanısı konulduktan sonra bilgisayarlı tomografi, P E T C T veya M R gibi görüntüleme yöntemleriyle evreleme yapılmaktadır. Evreleme sonrasında hastalığın evresine göre bir hastaya tedavi planı çizilmektedir. Özellikle erken evre mide kanserlerinde cerrahi ilk planda olmakla birlikte ileri evre mide kanserlerinde ise önce onkolojik tedavi, daha sonra cerrahi tedavi planlanmaktadır. Mide kanserinde cerrahi tedavi, midenin tamamının alınması ya da midenin büyük bir kısmının alınmasıyla yapılmaktadır. Sağlıklı bir şekilde çıkarılması gerekmektedir. Bu hem hastalığı lokal olarak kontrol etmek için hem de ameliyat sonrasında doğru evreyi ortaya koymak için önemli bir husustur. Mide kanserinde de diğer kanserlerde olduğu gibi erken tanı oldukça önemlidir.